Şimdi kar marjını da oluştururken tabii ki burada sizin yaratıcılığınız çok önemli. Örnek veriyorum size, şöyle bir ürün satıyorsunuz. Bu bir dildo mesela. Bu ürün bizim en uygun dildolarımızdan bir tanesi. Bu ürünü örnek veriyorum 200-250 TL civarında bandında alıyorsunuz. Ama siz bunu ilanı açarken Trendyol'a veya diğer pazar yerlerine realistik penis 18 santim diye yazarsanız 200 liraya aldım, 500 lira koyarsın, evet belki satılabilir. Ama ürün ismini biz de istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Yani tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış, sizin fikrinize kalmış, zekanıza kalmış. Diyebilirsiniz ki ultra realistik, damarlı yapıda, vantuzlanabilir, gerçekçi dildo penis diye de ilanı açabilirsiniz. O zaman ürün işte 200 lira, 500 değil de 750, 800, 1000 liraya satma ihtimaliniz daha yüksek. Çünkü insanlar arama motorlarında realistic penis diye de arıyor, damarlı dildo diye arıyor, vantuzlu penis diye arayabiliyor. Siz bu kelimelerin tamamını kullandığınız zaman ürün isminde kim ne şekilde ararsa arasın sizin ürününüz karşısına çıkacak. Dolayısıyla bu da sizin otomatik olarak diğer bayilerden rekabet